Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere midye tatlısı ile geldim. Yapılışı çok basit. Şimdiye kadar baklava açmadıysanız muhakkak bu tarifi deneyin derim. Tereddütsüz bir şekilde hamuru kendiliğinden açılıyor. Öncelikle şerbetimizi yapalım. Şerbetimiz soğuk olacak. 3,5 su bardağı toz şekerimizi, 3,5 su bardağı suyumuzu ve bir dilim limonumuzu tenceremize alıp yaklaşık 20 dakika kaynatalım ve soğumayı bırakalım. 2 adet yumurtamı, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 fiske tuzumu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ardından unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Yaklaşık 4 su bardağı un kullandım ama unun markasına göre değişkenlik gösterebilir. Siz 3 su bardağından sonra kontrollü ekleyin. Hamurumu 1 saat dinlendirdikten sonra hamurumu 5 bezeye ayırdım. Ve ilk bezimi açmaya başladım. Sürekli nişastalayarak bezemi büyütene kadar açıyorum. İkinci bezemi açmaya geçtim. Hamurlarımızı çok fazla da nişastalamayalım. Çünkü pişireceğiniz zaman nişasta üzerinde kalabiliyor. O şekilde de güzel bir görüntü olmuyor ve güzelce de kızarmıyor. Hamurumu oklavama sardım. İki köşeden de ortaya gelecek şekilde birleştirdim. Şu şekilde yavaşça açtım. Kenarlarını hafif düzeltiyorum. Ve bir tatlı kaşığı cevizinden ilave ediyorum. Her birinin arasında bir parmak boşluk kalacak şekilde. Şu şekilde hamurumla da üzerini kapattıktan sonra elimle bastırıyorum. Bıçakla kestikten sonra hamurumuzu ters çevirip şu şekilde düzeltip bastırıyoruz uçlarını.
Bir parmak boşluk bıraktığımız yerlerden iyicene sıkıyoruz. Kestikten sonra hamurlarımızı ters çevirip şu şekilde düzeltip tekrar uçlarını sıkıyoruz. Muhakkak her defasında masamızı temizleyelim. Hiç sıkmadan oklavama sarıyorum ve büzüyorum hamurumu. Yavaşça açıyorum. Eritmiş olduğum 100 gram tereyağını ya da margarinin bir su bardağını alıp üzerine iyicene sıvı yağ dolduruyorum. Toplam bir su bardağı yağımı gezdiriyorum üzerine. Ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecede fansız ayarda kızarana kadar pişiriyorum. Tatlımın ilk sıcaklığı gittikten sonra soğuk şerbetimi üzerine gezdiriyorum.
Gerçekten çok güzel bir tarif. Kıyır kıyır. Asla ağır bir tatlı değil. Çok hafif bir tatlı. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.